Merhaba arkadaşlar. Hepiniz bu videoma hoş geldiniz. Şimdi bugün sizinle birlikte maç oyunumuzu oynayacağız. Fakat sesini biraz kısmak zorundayım. Kusura bakmayın. O zaman arkadaşlar şimdi hemen maçımıza başlayalım. Tamam, daha ne kadar kısacağım?
Tamam, başlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Bugün de yanımda kuzenim Serhat var. Merhaba Serhat.
Merhaba.
İlk videoma hoş geldin.
Acaba Empoli mi kazanacak, Ahmet Spor mu? Bakalım göreceğiz.
Biz Ahmet Spor'uz. Arkadaşlar şimdi hangi takımlısınız? En sevdiğiniz spor hangisi?
Sana Çalhanoğlu mu çıktı? En iyi oyuncu bence Çalhanoğlu değil mi?
Aynen Serhat öyle ya. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz futbolcu kim? Hangi takımlısınız? En sevdiğiniz spor kim? Hepsini yorumlarda bekliyorum. Bu videoya en az bir beş bin like istiyorum.
Videoya abone olun. Abone.
Aynen video videoya abone olup kanalımızı beğen, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videoyu da beğenin.
Oh.
Eğer bunları yaparsanız size gerçek yüzümü göstereceğim, değil mi Serhat?
Evet. Evet, maç başladı.
Biz yeşilleriz bu arada arkadaşlar, söyleyelim değil mi?
Ha, biz maviler.
Hayır lan, biz yeşilleriz.
Evet, Ahmet Spor.
Hadi hadi gole gidiyoruz. Yaklaştık gole.
Hayır hayır hayır, koş koş koş.
Aldım.
Koş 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 koş.
Pası verdim. Hadi gidiyorum ben gidiyorum.
Çalhanoğlu Çalhan.
Vurdum. Hayır ya, kornere çıktı.
Ay ya. Evet arkadaşlar, bugün bir maç oynayacağız.
İki tur oynayalım sadece.
Evet. E, YouTube kanalımızı desteklemeyi unutmayın.
Hadi o zaman.
Beraber istediğiniz oyunları e, yorumlara yazın. Beraber oynayalım. Minecraft ve diğer oyunlar olabilir.
Kanalımın ismi Roni Futbol ama eğer arkadaşlar şimdi kanalımın ismi Roni Futbol ama eğer abone olup like atarsanız başka oyunlar da oynayacağım. Değil mi Serhat?
Evet. Evet Roni, hadi senden bir gol bekliyoruz.
Merak etme. Takipçilerim için atacağım. Takipçilerim için. Gidiyorum. Hayır ya. Ya eli götürdüm yanlışlıkla. Neyse.
Roni hadi daha iyisini yapabilirsin. Sana güveniyorum.
Tamam. Takipçilerim için kazanacağım bu maçı. Takipçilerim için.
Oo.
Biz onlardan çıktı herhalde. Evet.
Güzel at.
Hadi bakalım. Hop. Aldım.
Çalhanoğlu'na pas.
Pas. Çektim. Gol!
Gol!
bir sıfır olduk. Bu gol takipçilerim için. Takipçilerim için bu gol. Hadi hadi. Hadi arkadaşlar sizin için bu gol. Hadi bakalım. bir sıfır öndeyiz. Şurada maçın yirminci dakikasındayız. O zaman gidiyoruz.
Hadi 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 bir gol daha.
Olamaz, aldılar.
Bir gol daha senden bek.
Çok, tamam tamam koşuyorum. Aldım.
Koş koş koş.
Gidiyorum. Çektim. Hayır ya.
Daha iyisini yapabilirsin, sana güveniyorum.
Tamam. Sana bir şey diyeceğim. Hani şurada bir şey var ya. Buna bassak video kapanıyor değil mi?
Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar, biz de videoları beğenip beğenmediğinizi bize iletirseniz çok mutlu oluruz. Desteklemeyi unutmayın.
Evet. Fakat Serhat bir tur oynayacağım. Çünkü az sonra biz gideriz. Şöyle. Hadi verdim pası.
Hadi bir gol daha da.
Tamam hadi geliyorum geliyorum. Hayır. Hop verdim pasımı. Hadi hadi vur.
Koş koş.
Gol.
Aa,
Oğlum o neydi lan?
İkinci golünü attın.
Oğlum, oğlum gerçek futbolcu golüydü oha. Bu, bu maçtaki bütün goller takipçilerime gelsin. Sizin için arkadaşlar. Şöyle ver bakayım topu. Allah! Olamaz! Olamaz! Arkadaşlar! Ver bakayım.
Dikkatli ol defans. Çalana uzun pas.
Koşuyorum, koşuyorum. Hadi, hadi, hadi. Ha gayret. Hadi vurdum.
Gol.
Gol!
Maçın kırk üçüncü dakikasında üç gol. Çok muhteşemsin Roni.
Evet. Hadi iki dakika ilk yarıya geçeriz bile değil mi? Hadi hadi ha gayret.
Koş koş topa geri dön.
Çok koş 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 koş.
Çalan.
Allah olamaz. Yanlışlıkla rakibe pas verdim. Aa ilk yarı.
Evet. İlk yarımız çok güzel geçti değil mi Roni?
Vallahi aynen. Neyse oğlum döndürmeleri için şimdiden bile kırk fırın ekmek yemeleri lazım ha. Baksana nasıl üç sıfır öndeyiz. Bence döndürmeleri yüzde otuz diyelim değil mi?
Evet. Hemen öyle sevinmeyelim bence.
Oğlum düş. Evet oğlum düşsene döndürüyorlarmış. Aa!
Lan kendi kalene götürdü.
Hayır lan kaleler değişti.
He.
İlk yarıdan sonra kaleler değişiyor bilmiyor musun?
Unuttum. Taç. Hadi güzel bir taç atışı bekliyoruz.
Tamam hadi bakalım başlatıyorum. Hop. Allah gönderemedim. Zaten bizim oyuncu vuracaktı, karşıdaki kafa vurdu. Hop aldım bakayım. Gidiyorum. Gidiyorum.
Hadi Çalhanoğlu'dan bir gol.
Pasımı verdim. Hadi Çalhanoğlu göreyim seni. Hayır.
Hayır.
Neyse hadi, hadi atacağız. Hadi başarılı bir korner olacak bu.
Evet.
Vurdum. Hayır. Ya oğlum hep bunların oyuncusu öne gelince bizim oyuncuların önünde kesiyorlar, atamıyoruz ya. Neyse şöyle yapalım. Yok. Tam çekecektim kaleci tuttu. Oğlum bunların kalecisi de bayağı güçlüymüş he.
Hadi hadi bir şey olmaz, hala öndeyiz. Umudumuzu yitirmeyelim bence.
Evet. Tamam. Zaten kadromuz böyledir.
Hadi Çalhanoğlu'yla bir gol daha da mı gelir?
Hayır offside verdi ya.
Hop. Helal olsun. Çalhanoğlu orada. Haller'e pas verdi.
Haller, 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 Haller.
Hadi. Hadi.
Hayır.
Hayır.
Neyse iyi gidiyoruz.
Ezilmeyi. Gol! Oy Hakan Çalhanoğlu. Kraldır ha, iki gözümdür ha. İki gözümdür ha.
Inter'in yıldızı Hakan Çalhanoğlu.
Hop aldım topu. Gidiyorum. Hey çabuk. Hayır. Kanka aldılar. Olamaz. Ne yapacağız? Ver bakayım şunu. Kanka gol yiyoruz.
Yo yo sen kötü düşünme. Hadi yaparsın. Lan önde adam yok. Koş koş koş.
Oğlum ben orada birisi var sanmıştım. Forvet dolu sandım. Pardon sandım. Ağzımdan kaçtı. Vurdu gol!
Ay.
Helal.
Sebastian Haller. İyi oyuncularımızdan biri Hakanoğlu'ndan sonra değil mi?
Helal. Evet. Sonra Julius. yetmiş sekiz level o da. Hell hadi git koş.
Hadi maçın son...
Hell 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 hell. Hayır. Faulümüzü vermediler. Ya faulümüzü vermediler. Hakem senin beynine tüküreyim ben.
Hayır zaten maç bitti maç.
Harbiden bitti.
Artı üç.
Hadi.
Kazandık, kötü düşünmeyelim. beş gol attık, adamları ezdik, bitirdik, tost ettik.
Vurduk ve gol!
Son üçüncü dakikada bir golümüz daha doldu Haller'dan.
Eyvallah. Helal olsun. İki gözümdür ha.
altı golle bunda da şampiyonluk getirdik.
Bir maç daha yapalım mı? Hadi o zaman arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Sizler için kazanacağım demiştim bu maçı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya beş bin like gelirse gerçek yüzümü göstereceğim size. O zaman hoşça kalın.